Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün futbolcu sıralıyoruz. Hangisi daha iyi? Bence bu. Evet. Toplara göre bakıyorum ben topu. Bu. Mbappe. Bunun topu yok. O zaman bunu seçeyim. Eski oyunculardan kalma galiba bu. Neymar Junior. Salah. Ya yine mi aynıları geldi? Aa, bu sefer farklıymış. Seni seçiyorum. Mbappe tabii ki. Ronaldo. İkisini de çok seviyorum arkadaşlar. Mbappe. Oo. Neymar. Ay, Neymar Junior. Yes arkadaşlar, abone olup like atmayı sakın unutmayın.